Kredi yapılandırma konulu teklifi ekte sunulmuş olup, hazırlanan teklif komisyonumuzca yapılan toplantıda incelenmiştir. Komisyon görüşü yapılan incelemede neticesinde belediyemizin Türkiye İş Bankası Polatlı Şubesi'nden çekmiş olduğu altı milyon T L krediden kalan dört milyon dokuz yüz elli dokuz bin iki yüz kırk nokta doksan altı T L ana paranın günümüz faiz oranlarında yeniden yapılandırılması ve İş Bankası'na verilmek üzere İller Bankası'ndan altı milyon yüz bin T L'ye kadar teminat mektubu alınabilmesi için Belediye Başkanı'na yetki verilmesine oy birliğiyle karar verilmiştir. Meclisin oylarına arz olunur. Plan Bütçe Komisyonu Mehmet Ali Talay, Salih Tekeli, Kürşat Ertuğrul, Murat Deniz, Yüksel Yanmaz.
Evet, oylarınıza sunuyorum. Kabul eden etmeyen oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Belediyemiz Meclisi'nin sıfır bir sıfır yedi iki bin yirmi tarihli oturumunda komisyonumuza havale edilen İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün memur kadro iptal ve ihdasına ilişkin konuları komisyonumuzun sıfır iki sıfır yedi iki bin yirmi tarihinde yapmış olduğu toplantıda görüşülerek daireden geldiği şekilde komisyonumuzca oy birliğiyle kabul edilmiştir. Belediyemiz Meclisi'nin takdirine sunulur. Komisyon üyeleri Mehmet Ali Talay, Salih Tekeli, Kürşat Ertuğrul, Murat Deniz, Yüksel Yanmaz.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul eden etmeyen oy birliğiyle kabul edilmiştir.